Gel.
Kahvenizi getirdim Aliye Hanım.
Sağ ol Kiraz. Koy kızım şöyle. Ne oluyor?
Hiç. Belki kahve keyfinizi yaparken gazete okumak istersiniz diye düşündüm.
Lüzumu yok.
Aa, ay bu Tuğçe değil mi? Ay bu da Kenan Bey. Ay vallahi siz de varsınız. Ay vallahi da billahi da gazeteye çıkmışlar.
Tamam Kiraz. Sen işine bak.
Afiyet olsun.
Bu da ne böyle? Aklından neler geçiyor senin?
Ne demek istiyorsunuz anneciğim? Mutlu olmak suç mu?
Ne saçmalıyorsun sen?
Aa, mutluluğumuzu görmüyor olamazsınız. İyice bakın o fotoğrafa. Hatta gözlüklerinizi takıp bakın. Belki kabul edemediğiniz mutlu aile tablomuzu kabullenebilirsiniz böylece. Hele Kenan. Çiftliğin bu boğucu havasından uzakta. Karısıyla ve kızıyla beraber. Ne kadar da huzurlu gözüküyor, öyle değil mi?
Hala beni bunlarla kandırabileceğini mi sanıyorsun sen?
Öyle bir niyetim yok. Fotoğraf her şeyi anlatıyor zaten.
Neyi anlatıyormuş bu fotoğraf?
Sizin gibi görmüş geçirmiş bir kadına böyle tepkiler vermek hiç yakışmıyor ama.
Böyle ucuz numaraları.
Ne numarası anneciğim? Ben Kenan'ın karısıyım. Tuğçe de bizim kızımız. Böyle bir karede olmamızdan daha doğal ne olabilir ki?
Sen kime neyi kanıtlamaya çalışıyorsun ha? Mutlu olduğunuzu sokaktaki adama mı inandıracaksın? Yoksa buna kendine mi inandırmaya çalışıyorsun? Bu fotoğrafın gerçek olmadığını en başta sen biliyorsun. Sizin evliliğiniz zaten en başta hataydı. Hem de çok büyük bir hata. Bu çırpınışların boşuna.
Siz anlamadınız galiba. Bakın orada ne yazıyor? Kenan Emiroğlu'nun mutlu aile tablosu. Bence siz Kenan'ın hala beni sevdiğini anlasanız daha iyi olur.
Sevdiğine inanıyorsun öyle mi? Sen hala aynı çatı altında yaşadığına dua et. Allah biliyor ya, torunumun annesinin böyle bir kadın olması benim yüzümü kızartıyor.
Nasıl bir geliniz olsun isterdiniz Aliye Hanım? Yoksa yıllar önce oğlunuzdan koparmak için elinizden geleni yaptığınız meleği mi uygun görüyorsunuz? Torununuzun annesini bir besleme olması daha mı gurur verici?
Benim bir şey söylememe lüzum yok. Bu sorunun yanıtını sen zaten biliyorsun.
Siz beni kıskanıyorsunuz. Herkes, herkes beni kıskanıyor. Çünkü Kenan beni seviyor.
Öyle mi diyorsun?
Peki Ali Hanım siz? Sizi kim seviyor? Bakın, kızınız bile kaçtı gitti sizden. Oğlunuz da hala benim yanımda. Siz de bunu gördükçe kıskançlıktan ölüyorsunuz.
Böyle yalan dolap haberler yaptırıp ne kendini küçük düşür ne de ailemizin itibarını zedele.
Haberi ben yaptırmadım diyorum. Sadece gizli çekilmiş bir fotoğraf. Sanırım unutuyorsunuz. Biz tanınmış bir aileyiz.
Ben sana inansam bile Kenan asla inanmaz. Hem bu rezaleti görünce kim bilir ne yapacak. Ha, belki de gördü bile.
Sizin kadar gereksiz bir tepki vermeyeceğine çok eminim.
Bence bu kadar emin olma. Sen bu komik oyunlarınla Kenan'ı küçük düşürdüğünün farkında değil misin? En azından kendine biraz saygın varsa bu ucuz oyunlar oynamaktan vazgeç.